Evet, Ali Hoca kanalının çok sevgili takipçileri merhabalar. Bugün sizlerle çizelim boyayalım dersini birlikte yapacağız. Evet, dersimiz çocuklarla el alıştırmaları şeklinde üçüncü serimiz olacak bu. Birlikte çizeceğiz, eğleneceğiz, boyayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, bugün çizgilerimi gördüğünüz gibi önce düz çizgilerle başlıyoruz. Düz çizgilerde hemen yukarıdan aşağı bakın görüyoruz çocuklar. Şu şekilde Uğur böceğimizi takip ediyorsunuz. Ben de hemen kalemimi alıyorum. Sizlere şu şekilde bakın. Hiç elimizi kaldırmadan. Evet, hemen rengimizi değiştirelim. Şöyle kırmızı alalım. Evet, iyi takip edin. Dikkatlice gördüğünüz gibi noktaların üzerinden giderek birleştiriyorsunuz. Bu sayfaları biliyorsunuz videonun altındaki linkte indirme butonu var. Orada linke tıklayarak açılan web sayfasından bu sayfayı indirebilirsiniz. Ödevleri bunları indirebilirsiniz. Evde kendiniz çizebilirsiniz. Evet. Daha fazla bu sayfada durmuyorum. Gördüğünüz gibi sizin dikkat etmeniz gereken şu çizgi ile şu çizgi arasında buna çok dikkatli bir şekilde çizmeniz. Elinizi kaldırmadan yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı bunları çiziyorsunuz. Tabii buralarda şöyle aralıklı olacak şekilde şöyle aralarını bakın görüyor musunuz? Şöyle aralarını aynı bunların altına gelecek şekilde şöyle görürseniz böyle hemen şuralardan böyle yukarıdan aşağı böyle inerseniz, buradan aşağı inerseniz mümkün olunca temiz yaparsanız güzel olur. Evet çocuklar. Şimdi bir sonraki bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Evet. O çizgileri yaptınız, yoruldunuz. Hemen ellerinizi şöyle bir dinlendirdiniz. Burada ne yapıyorsunuz? Hemen istediğiniz renklerle, istediğiniz şekilde ama bir şartla benim size göstereceğim şekilde buradaki bebeklerin üzerindeki noktaları birleştirme, çatının üzerindeki noktaları birleştirme ve şu aşağıda gördüğünüz noktaları birleştirmeyi yapıyorsunuz. Evet. Ben size hemen bir örnek göstereceğim. Mesela şurada hemen etekliği şöyle bir çizgileri, evet, buradan alıyoruz bu tarafa doğru. Buradan alıyoruz. İstediğiniz renkte, istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. Ama önce, boyamadan önce bu çizgileri bitirmeniz gerekiyor. Evet, şöyle dikkatlice. Evet, sonra renk değiştirelim, renk değiştirelim. Şuradan bir tane bunu alalım. Evet, bakın böyle bardağa benzeyen şekilde güzel eteğe desenler yaptık. İstediklerinizi bu şekilde ama bunların tamamını bitiriyorsunuz. Tamamını bitiriyorsunuz. Sonra geliyoruz, çatıyı boyuyoruz. Evet, burada bu şekilde ne oluyor? Noktaları ama ne yapıyoruz? Elimizi bakın böyle bu şekilde elimizi Korkmadan, cesurca bu noktaları bu şekilde benim gösterdiğim şekilde ne yapıyorsunuz? Birleştiriyorsunuz. Evet. Bunları bitirdikten sonra şu aşağıda bir yine bardağımız var. Bu bardağımızı da bu şekilde yaptıktan sonra bardaklarımızı da noktalardan elimizi kaldırmadan yaptıktan sonra, tamamladıktan sonra hemen elinize istediğiniz renkle resmimizi mesela şöyle çocuğun, bebeğin yüzünden başlayarak, bebeğin yüzünden başlayarak elinizdeki evdeki pastel boyalarınızla şöyle yavaş yavaş çizgileri taşırmadan bakın şöyle güzel bir şekilde çizgilerin içini resmimizi boyuyoruz. Gördünüz mü? Evet, aynen insanın ten rengine benzedi. Ten rengiyle boyadık. Sonra saçlarını alıyoruz, siyah yapabiliriz. Tabii siz bunları evde kağıda çıkaracağınız için, evde kağıda çıkaracağınız için bunları siz evde boyayla boyayacaksınız. Bu şekilde boyayı bitirmenizi istiyorum.
Değil, bu boya bittikten.
Eğik çizgiler. Bakın bu sefer eğik çizgileri kullanacağız. Bakın burada hemen şöyle size göstereyim. Bakın buradan şöyle aşağıya eğik bir şekilde noktaları birleştirerek, ama neye dikkat ediyoruz? Şuradaki mavi çizgiyle şu alta aşağıdan yukarıdan taşırmadan, bunları taşırmadan yapmaya dikkat edeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Evet. Biz de böyle gülen yüzlerimizle inelim aşağıya. Evet. Şimdi de ben size bir kalem alayım. Ben bir kalemle göstereyim. Birkaç tane alıştırma göstereyim. Devamında da siz bunu kağıdı yazıcıdan çıkarırsanız evde rahatlıkla yaparsınız. Evde rahatlıkla yaparsınız sevgili çocuklar. Evet. Bu çizgileri bu şekilde. Şurada gördüğümüz ama şu boşluktakileri de mutlaka bu şekilde tamamlayın. Buraları da tamamlayın mutlaka. Bunlar da tamamlanmış olsun. Böcekler var. Evet, bunların kanatlarını boyuyoruz ama bu sefer bu sefer burada bu kanatları bu şekilde yuvarlakları boyuyorsunuz. Bunlar bittikten sonra bakın buradaki kanatları bunun aynısı. Siz bu kanatları kendiniz buna bakarak yapacaksınız. Yani bunları da siz dolduracaksınız. Kaç tane varsa, kaç tane varsa bu şekilde. Şöyle bir tane büyük var bakın burada. Bunları siz kendiniz böyle yapacaksınız. Sonra içlerini istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Bakın aşağıda bir yuvarlak var. Yuvarlağı nereden başladığımızı gösteriyor. Ok yönünde. Buradan alıyoruz. Bu tarafa. Yani sağdan sola doğru dönerek aynı yere geliyoruz. Sağdan şöyle sola doğru gidip soldan tekrar sağa doğru birleştiriyoruz. Bu noktaları da birleştiriyorsunuz. Evet, geçiyoruz hemen bir sonraki bir sonraki çizgi çalışmamıza.
Çalışmamıza. Bu çizgi çalışmamızda da gördüğünüz gibi eğik çizgiler var. Ama şimdi kalemlere dikkat edin nasıl gidiyor. bir, iki, bir, iki. Şimdi kalem alıyorum ben. Kalem alıyorum ben. Bu sefer kalemle ben gösteriyorum. Bakın şöyle boşlukta yapayım ben. Buradan gideyim. Evet. bir, iki. Evimizin çatısındaki kiremitlere benziyor. bir, iki, bir, iki. Bakın çatı yapar gibi, evimizin kiremitlerini yapar gibi. iki, bir, iki şeklinde bu çizgileri tamamlıyorsunuz. Bakın yine şuradan yapalım. bir, iki, hatta bir, iki. Sizin yapmanız gereken bunları da tamamen tamamlamak. Hatta bu boşlukları da bu şekilde tamamlamak. bir, iki şeklinde. Bunları aralarını biraz açabilirsiniz. Tamamlarsanız güzel olur. Evet. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Evet. Burada da gördüğünüz çok güzel balıklarımız var. Balıkların üzerindeki noktaları birleştiriyoruz. Şu noktaları birleştirmesini, evet, benim yaptığım şekilde örnekteki gibi yapacaksınız. Evet. Yukarıdan alıyoruz. Şöyle bu şekilde balığın noktalarını bu şekilde çocuklar. Ama benim gibi acele etmeyin. Siz çizgilerden taşmayın. Noktaların dışına çıkmayın. Bunları elinizi kaldırmadan güzel bir şekilde yapın. Ve balıkların üzerindeki bu noktalama işaret, noktalı olanları birleştirmesi bittiği zaman, tamamı bittiğinde, bakın ben hepsinden birer örnek yapıyorum. Bir tane de burada yapayım şöyle. Bütün bu örnekler bittiğinde balıkları istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. Tabii ki hepsini bir günde yapmıyoruz. Bakın ben de şöyle yapayım şunu, süsledim. Evet, balığın kuyruğuna süsler yapayım şöyle. <laughs> Evet, bunu çocuklar tabii elinizi yormadan, elinizi yormadan dinlenerek, zamana yayarak yapıyorsunuz. Evet. Daha sonra burada bakın çok güzel bir arabalarımız var. Arabalarımızla size bu çizgileri nasıl çizdiğimizi göstereceğim. Evet, arabamızın bir gazına basalım. Şöyle çalıştıralım önce. Kır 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 çalıştı. Basalım düğmeye. Evet, arabamız gitti. Tekrar basalım düğmeye. Gördüğünüz gibi. Evet, burada arabanın size gösterdiği yolu takip ederek, arabanın size gösterdiği yolu takip ederek hemen çiziyorsunuz. Hemen çiziyorsunuz. Ben şurada size bir tane göstereceğim. Bir tane göstereceğim. Bakın. Arabanın gittiği yönde bakın buradan araba devam edecek. Gelecek. Evet. Çıktı, indi. Tekrar şuradan başlıyorum. bir, çıktım iki, geldim üç, indim dört. Tekrar bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Hatta bunu şöyle de söyleyebiliriz bakın. Sağa, yukarı, sola, aşağı. Siz de bunu benim gibi söyleyin.
Sağa, yukarı, sağa, aşağı. Sağa, yukarı, sağa, aşağı. Bu şekilde bu çizgileri tamamlarsınız. Evet. Evet. Burada da bir tane papatyamız var bakın. Papatya bir yol izleyecek şimdi. Papatyamız bir yol izleyecek. Evet. Yola çıktı. Papatyamızın bu noktaları nasıl birleştirdiğini görüyorsunuz. Bu şekilde yapacaksınız. Evet. Burada ok işaretinin gittiği yönde. Şimdi önce ben papatyadan başlayayım. Şey, papatyanın yolunu bir izleyin. Bir, sola, aşağı, sağa, aşağı, sola, aşağı, sağa, aşağı, sola, aşağı, sağ, aşağı. Şimdi bura, burada ise bakın sağ, eğik çizgi, sağ, eğik çizgi, sağ, eğik çizgi, sağ. Bu şekilde bu noktaları da birleştiriyorsunuz. Evet, çok kolay ama gözlemenizi iyi yapacaksınız. Benim yaptığımı sık sık durdurup takip ederseniz kolay. Ve geliyoruz burada. Bakın burada ne var? Bir aşağı, iki soldan sağa eğik, üç yukarıdan aşağıya. Üç harekette, üç harekette şunu yapıyoruz bakın. Bir, iki ve üç. Evdeki defterlerinize bunu bol bol yaparsınız. Bir, iki, üç. Şunu unutmayın, siz başarabilirsiniz, yapabilirsiniz. Siz çalışkan çocuklarsınız. Sakın annelerinize elinizden tutturmayınız. Annelerinize yaptırmayınız. Kendi başınıza yapınız. Evet. Devam edelim. Bu sefer de karışık bakın. Çok farklı çizgiler var. Düz, yuvarlak, düz, büyük çizgiler, soldan sağa giden çizgiler, eğik çizgiler, karşılıklı birbirini kesen eğik çizgiler ve aşağıda da aşağıda da ilk başta yaptığımız önce sol tarafa eğik, sonra sağ tarafa eğik ikişer çizgi var. Bunları da hemen size birer örnekle yapıyorum şimdi. Yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya bu çizgileri tamamlıyorsunuz. Hatırlamak için tekrar gösteriyorum. Ok yönünde şuradan başlayıp sağdan sola, tekrar soldan sağa, sağdan şöyle sola, tekrar sağa birleştiriyoruz. Bu şekilde bunu yapın. Bu sefer bakın alt çizgiye, buradaki alt çizgiye değmiyordu. Burada yukarıda bırakmıştık. Bu sefer alt çizgiye değen kocaman bir çubuk çiziyoruz. Kocaman bir çubuk çiziyoruz. Kocaman bir çubuk çiziyoruz. Şimdi de soldan sağa düz paralel çizgiler çiziyoruz. Düz paralel çizgiler çiziyoruz. Evet. Şimdi soldan sağa eğik çizgiler, soldan sağa eğik çizgiler.
Bunları da satır sonuna kadar mutlaka tamamlayınız. Burada da önce soldan sağa bir çizgi, sonra onu sağdan sola kesen bir çizgi. Biz buna çarpı işareti diyoruz. Evet, çarpı işareti diyoruz. Birbirini hem bazı tabelalarda gördüğünüz yasak işaretine de benziyor bu. Yasak, girilmez, yapılmaz gibi. Evet, karşılıklı böyle soldan sağa ve sağdan sola giden çizgiler. Bir de şurada, bir de şurada gördüğünüz gibi ne var? bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu çizgileri de yapabilirsiniz. Ama tabii şu satırlardaki boşlukları siz çizginin devamını buradan yaparak getireceksiniz. Yani bunları mutlaka örneklere uygun bir şekilde tamamlamanız gerekiyor. Örneklere uygun bir şekilde tamamlamanız gerekiyor. Buna dikkat ediniz. Evet. Şimdi bir sonrakine geçiyorum. Evet, burada da yine burada da yine benim göstereceğim örnekler şeklinde resim boyama var. Noktaları birleştirme bittiğinde hepsini boyayabilirsiniz. Burada aşağıdan yukarıya ters bardak. Bu bulaşık sepetinde annelerinizin bardakları kurusun diye kapattığı şekilde kapalı bardaklar yapıyoruz böyle aşağıdan yukarı kapalı bardaklar. Evet. Bunların tamamı kızların başındakilerin şapkaların tamamı kapalı bardaklar şeklinde bu noktalar bu şekilde birleştirilerek tamamlanacak. Sonra burada gördüğünüz e, dinozorun tepesindeki böyle bunları bu şekilde götüreceksiniz. Dinozorun tepesindekileri. Ama hiç elimi kaldırmıyorum bakın. Hiç elimi kaldırmıyorum. Elim bitene kadar devam edeceğim. İniyorum, çıkıyorum. Bu çok önemli bakın. Yukarıdan geldim, aşağı tekrar gidiyorum. Bir daha. Evet, aynı yerden geçiyorum. Bir daha geri geliyorum. İniyorum, geri geliyorum. Bunları bu şekilde tamamlayınız. Örneğe uygun. Bakın burada şunun üzerine daha güzel görünüyor örnek. Bir, geri çıkıyorum, devam ediyorum. Bu noktaları birleştirerek tamamlayın. Yine burada da kapalı bardaklara dikkat edin. Bunları da kapatın. Evet, devam ediyoruz. Burada çok kolay yuvarlaklar var. Hemen bu yuvarlakları kolaylıkla birleştiriyorsunuz. Kolaylıkla birleştiriyorsunuz. Evet. Bunların tamamını, bu yuvarlakların hepsini aynı şekilde buradan başlayıp ok yönünde devam ettireceksiniz. Mutlaka ok yönünde. Küçükleri de aynı şekilde. Evet sevgili çocuklar, bugünlük de çizgi çalışmalarımızda çizelim boyayalım dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Takipte kalınız. Zilinizi açık unutmayın, bırakmayı unutmayınız. Mutlaka Ali Hoca kanalında bizlerle beraber olunuz.